Kadar var. Kütahya hemen çıkartılsın Fuat Bey.
Sayın Bakanım, Sayın Bakanım, ben avukatım, samimi bir soru soracağım.
Tamam, buraya hemen. Tabii.
Yargı sürecinin selahatli işlemesi için, sağlıklı işlemesi için istifa etmeyi düşünüyor musunuz?
Şöyle
Çünkü bakanlık yetkisiyle yargı üzerine bir baskı oluşturuyor. 17 Aralık soruşturması gibi mi olacak? Bu soruşturmanın sağlıklı işlemesi için en azından istifa edip yargı sürecini görelim.
dünden bu yana kaç defa bu soruyu sordunuz?
Böyle bir şansımız var mı Türkiye olarak? Ben ilk defa soruyorum.
Yok. Hiç başka şahit olanlar var.
Yani kayıtlar burada, Anadolu Ajansı ile beraber geziyorsunuz, çıkartın.
Anadolu Ajansı ile beraber gezmiyorum.
Yani ilk defa soruyorum, yani bir sakıncası yok sorunun herhalde.
Tamam.
Samimi olarak hani yargı sürecinde baskı olmaması için, sağlıklı işlemesi için, tarafsız ve adil bir yargılanma olması için istifa etseniz, o kamu gücünü bir kenara bıraksanız, adil bir yargılanma olsa.
Şöyle ben şu anda birçok konuda yargının kendimle alakalı hususlarda zaten bağımsız olduğunu düşünüyorum.
Ama 17 Aralık süreci de var önümüzde mesela, hani kamu otoritesiyle.
Adalet Bakanı değil, Enerji Bakanı.
Sonuçta kamunun gücünü kullanıyor. Yani biz avukatız, biliyoruz.
Ya benim senden şimdi
Yani böyle bir şey olduğu zaman hani herhangi bir
sizin göreviniz ne?
Avukat
üslubumda ne var yani Sayın Bakanım, nasıl konuşuyor?
Yok, hayır bir dakika, yok, doğru söylüyor.
Terbiyesizlik mi yapıyorum ben?
Hayır.
Normal konuşuyorum yani Sayın Bakanım.
Hayır. Ya hayır ya, yok bir dakika şimdi.
Yok hani şey oluyorsa, rahatsız oluyorsanız ben şey yapayım, sormayayım yani bakanım.
Hayır. Şöyle, hayır olmuyorum ben. Rahatsız olmuyorum.
17 Aralık'la buranın alakası ne?
Hani yargı süreci adil yargılanma anlamında bahsediyorum.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar. Ya arkadaşlar ya.
Eğer siz Deniz Fener'indeki gibi savcılara baskı yaparsanız, soruşturmayı
Bak yine aynı şey başka şey.
Ya bir dakika arkadaşlar ya bana soruyor.
açan savcı baskı altında hissediyorsa
Ya bir dakika bana soruyor. Şimdi sizin göreviniz ne?
avukatım.
Şimdi bir avukatın yargı karşısındaki mesafesinden daha yakın değilim ben. Bakan olmakla daha bir temas kurmuş değilim. Ben herhangi bir vatandaş olarak yargı karşısında bulunuyorum. Ama şunu da bana söylerseniz daha iyi olurdu avukat olduğunuz için. Bu ülkenin Enerji Bakanı 2,5 yıl resmi kayıtlarla beraber dinlendi bu ülkede. Bu hukuki midir?
Yani ben o ayrı bir mevzu.
Yok, siz hukukçusunuz.
Yok ben hukukçu olarak o da diyorum.
Bak 17 Aralık dediniz.
Hani o sizin ayrı bir mevzunuz.
Ama bak güzel kardeşim, 17 Aralık dediniz. Ben 17 Aralık'tan bir örnek veriyorum. Bu ülkenin Enerji Bakanı
Gerekeni yapın canım. Hani kamu gücü yine elinizde.
Yo hayır, ben hiçbir şey, hayır, hiçbir şey yapmıyorum.
Evet. Evet. Hani değiştirmiyorum.
Yo.
Başbakan talimat veriyor, böyle yapacağız, şunu alacağız.
Yo ama bak şimdi bak sordun.
Hani şey yapacağız. Ben ayrı bir şey. Ben hani yok ben cevap vermediniz.
Bak soru sordun, cevap verdim.
Hani kamu otoritesine eğer şey yapmak savcılar,
Cevap veriyorum. Bir avukattan daha yakın değilim.
ama o sizin samimi düşünceniz olabilir ama yargı o şekilde düşünmeyecek bunu.
Hayır.
Çünkü siz kamu gücünü kullanıyorsunuz.
Hayır. 17 Aralık, bakın arkadaşım, 17 Aralık sürecinde bu ülkenin Enerji Bakanı'nın 2,5 yıl resmi olarak dinlendiğini öğrendim ben.
Ya tamam, gerekeni yapın, hani orada bir hata varsa, hukuk ihlali varsa ben onu savunacak değilim.
Yok, hayır, yok, hayır hiçbir şey.
Ama ben başka bir şey soruyorum.
Onu yargı yapacak gerekeni.
Burada 400'e yakın bir ölüden bahsediliyor. Şu an 100 kişi ya da 150 kişi, kaç kişi olduğunu bile bilmiyoruz. Böyle bir süreç var. Şirketin yetkilileri yargılanacak ya da iktidar Da eğer sorumluluğu olan kim varsa onlar da yargılanacak.
Siz şöyle
Bunun sağlıklı işlemesi için Avrupa'daki gibi ya da herhangi bir medeni ülkedeki gibi arkadaşlar böyle böyle bir durum oldu. Ben bu acıyı çok fazla hissediyorum ve sağlıklı yürümesi için istifa ediyorum. Var mı böyle bir şansınız?
arkadaşım, bu o sonucu doğurmuyor. Benim koltuk, masa, sandalye ile alakalı düşüncemi belki okumuşsundur.
Yok, ben sizin kişisel şeyinizde bir şey demiyorum.
Bak gözümde var ya, bak avukat bey, gözümde şu kadar bir değer yok.
Uygulama anlamında diyorum. Sizin yerinizde başka biri de olabilirdi.
İşçi kardeşimin yanında eğer böyle bir kazanın bırakın olmasını, bırakın bu dediğiniz sayılır.
Yok, ben sizin samimi insani şeylerinize bir şey demiyorum ama yargılamanın işlemesi anlamında.
Ama bak şimdi benimle alakalı sordun güzel kardeşim.
Yok, soruyorum ama diyorum kamu gücü varken eğer böyle bir iktidar partisi,
Ama bak şimdi bak hem samimi olduğumu söylüyorsun bak hem de diyorum ki ben bir tane işçi kardeşimle ben koltuğumu hiçbir şekilde tartıştırmam.
o zaman istifa edeceksiniz yani. Ben onu anladım. Teşekkür ederim. Ya adil bir... Arkadaşlar itelemeyin. Bir şey mi oluyor? Ne yapıyorum ya? Niye şey yapıyorsun?
Bir dakika ya, bir dakika, sakin ol ya.
Ha, tamam hani şey yapıyor. Var mı böyle bir şey ya?
Yok canım, ne sen kimse,
İteledi yok, iteliyor diye bağırıyorsun ya.
Ayağıma basıyorum, şey yapıyorsun.
hayır
Ne yaptım ben burada yani?
kimsenin itelediği falan yok ya.
Tamam, şey yapmayın yani. O nasıl biliyorsanız öyle yapın.
Hiç kimse itelemeden iteliyor diye.
Bak bak bak.
Ülkehaber.com.